Evet arkadaşlar, 1Zenci1Beyaz'da Terraria maceralarının 5. bölümündeyiz. 3-5. 5. bölümündeyiz. Ben Beyaz Batuhan, yanımda Zenci İlyas'la Terraria maceralarına devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. İlyas,
Evet.
ses ver.
Hadi gel koş hızlı.
Senin ses iyi ya. Fena değil yine.
Evet, ses sorununu çözdük önceki videolarda.
Büyük ihtimalle çözmüş olmamız lazım. Sesin gelmiyor. Şu anda o arka plandan gelen sesin gelmiyor olması lazım.
Evet, o diye bir ses geliyordu, onu anlamaya çalıştım.
Böyle. Ya da geliyor ama biraz sanki ben duyuyorum biraz. Ufaktan.
Bilgisayardan uzak durayım o zaman.
Biraz uzaklaş ve işe yarar belki. Ve çift zıplamamın verdiği güçle.
Senden önce gidiyorum.
Evet, İlyas bana bir kılıç yaptı arkadaşlar. Bunu görmeniz lazım kesinlikle.
<laughs> Gel şurada ışıkta.
Demir harcayarak. Gel gel aşağı gel. Demir harcayarak yaptığı bu kılıç harika.
Ama
İnsanın hayatını değiştirir. İşte şimdi şu yarasayı o kılıçla öldürmeyi planlıyorum. Gördüğünüz gibi kılıcı görüyorsunuz. Kılıcın özelliği %18 daha küçük olması.
göster bir. Evet tabii zencinin farkı burada ortaya çıkıyor.
Ben ne demiştim? Önemli olan boyu değil demiştim.
<laughs> Oo. 8 canım kaldı.
Oo, zenci ölecekti işte. Boy, demek ki boy her şey değilmiş. Hadi lan.
Her şey demek. Boy her şey. Tabii ben çift zıplayamadığımdan.
Hey kalsın o. Zenciyi biz orada bırakalım.
Sağ mı sol mu? Burada nerede?
<clears throat> Solda. <clears throat> Şurada aşağıda. Boğazım.
Bir şey bulmuştuk ama ne bulmuştuk ya?
Evet, geçen bölümde biz burada bir şey bulmuştuk ve ben orayı işaretlemiştim. Buraya sonra geleceğiz diye. Bölümün içinde mi bulduk hatırlamıyorum ama büyük ihtimalle bölümde bulmuş olmamız lazım.
Burada mıydı?
Burasıydı. Nasıl geçeceğiz? Kapa.
Ey.
Al işte. İyi alt et.
Anam. Boğulacağım. Aa şey lan. Hatırladım.
Hatırladı bak. Sol taraftı galiba.
Sağa doğru kazayım da şu su gitsin o zaman ya. Ne varsa burada.
Sol tarafa gireceğiz.
Şey bu bölgede <clears throat>
Şu sol taraftaki bölge bu arada. Ya ben ne olduğunu bilmiyorum. İlk defa göreceğim.
örümcekler var. Acayip örümcekler var. Devasa böyle boss kesmiş gibi yani şu anki başlangıç seviyesinin boss'u gibi bir şey burası.
Şu da boss. Ha, o nasıl yeneceğiz oğlum o zaman onu? Girecek miyiz?
Örümceklerin 80 canı falan var Batu.
Ha.
Orayı hafiften aç şöyle dur.
Girelim mi?
Torç koyalım.
Boss mu var orada?
Örümcekler var.
Ben biraz geri durayım. Şöyle ha, temizle.
Aha. Aa, chest.
Chest mi lan o?
Ha? Ye. Açtım.
Ya abi ben niye chestlere giremiyorum ya?
İlyas'tan önce açtım. <laughs> İlyas'tan önce açtım, evet, gördüğünüz gibi.
Allah deli olacağım. Ne o ya? Çok güzel chest o.
Yeniden. O ne lan? Bir şey deniyorlar yukarıda herhalde. Web Slinger diye bir şey geldi. Bunun ne olduğunu henüz bilmiyorum. Ve o bu ne lan? Oo, vallahi bildiğin şey, oha, bir chest daha. O da İlyas'a. Tamam, o senin olsun. Ben burayı sevdim. Bak ne geldi İlyas.
Al işte ya. Hook işte böyle bir şey oluyor.
Bu hook değil bu.
Da
Bu hook'un farklı bir şeyi.
ha, buna benziyor ama.
Örümcek ağı atıyorum bildiğin. Yani örümcek adam tarzı bir şey oldum bak. Web, örümcek ağı.
Buranın bir özelliğini söyleyeyim Batuhan bak. Niye örümcekler yok bilmiyorum ama hiç örümcek çıkmadı. Niye? Nerede örümcekler ya? Şey buranın <clears throat> bak bekledikçe burada örümcek ağları çıkıyor etrafta.
Aa,
Yani bir an önce çıkman lazım. Bir de örümcekler spawn olması lazım ama.
biz bir şey olmaz ya, yaşarız. Gerekli durumlarda zenciyle beyaz sırt sırta verip savaşabilir yani.
Bilir mi?
Bilir.
Sen şimdi kalleşlik yapar.
Yok canım.
Örümcekten tarafa gider.
Bak ikinci chest'i sana verdim oğlum.
<laughs> Daha güçlüymüş.
Daha ne istiyorsun?
Ta oradan gelip sanki alabilecektin onu. <laughs> Yakınımda olsan gene sen alırdın.
Alırdım canım. Senin chest'ler seni sevmiyor ya. Irkçı chest'ler.
Aha örümcek var galiba. Ne o, bir şey zıpladı. Harbi bir tane örümcek buldum burada. O az önceki, gel aşağı göster.
Dur geliyorum.
Aslında örümcekle karşılaşacaklarını görsünler.
Dur. Dur geliyorum. Ne var?
Şu aşağıda içeride dur. Girelim.
Ne var oğlum içeride? Hiçbir şey gözükmüyor ha.
Örümcek var.
Wall Creeper. Şu örümcek.
Ha.
Örümcek bu mu?
Hepsi sana geldi silverları. 80 canlı bak, bir in seni ve ölme yalnız ha.
Ya ne inmeye gerek var ya? Oha 25 vurdu lan. Oha geldi. Gördün mü? O geldi zaten. Pirana var yukarıda. Evet arkadaşlar, an itibariyle hook'um da var. Çakma bir hook ama örümcek.
Ya hook'u bana versene sen, senin çift zıplaman var.
Dur. Hook'u sana mı vereyim?
Ya hook ya çift zıplama. İkisinden birini ver, ben böyle olmaz yani.
Ah tuzak.
Tuzaklar fena ya. Ne yapıyorsunuz hocam yukarıda ya? Dur dur dur. Duyuyor musun sen sesi?
Duyuyorum.
Dur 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 dur. Tam zamanında başladılar.
O ne oğlum ya?
Yukarıdan dırlıyorlar.
Ya git söyle. Üst kat mı?
Ya abi işte biz video çekiyoruz ya. Lan yürü git diyecekler bana sonra.
Kalp buldum ha bak burada.
Burada. Kalp. Ne güzel. Sen devam et.
Beğenemedin mi kalbi?
Beğenemedim oğlum. Küçücük kalp.
Siz beyazlar tabi boy meselesine çok takıyorsunuz kafaya.
Biz takarız.
Bir yerlerden kayıp var tabi.
Sana da takarım.
<gasps> Aa! Chest.
Zenci tabi sen abuk subuk şeylerle uğraş, gel bunları görme. Ondan sonra siz yok boy sorunu da yok oyda yok buyda.
Ya
İşte budur ya. İşte budur ya. Yeni yeni bir sürü eşya çıktı bana. Zenciye yok. Herkese benden çay.
ne çıkıyor ya?
Zenciye yok.
Sen ne vereceksin şimdi bana oradan?
Bir şey mi vermem lazım?
Ok mu şey mi? Birini vereceksin.
Bot çıktı.
Ne botu?
Bot mu oluyor? Çorap mı diyordun sen? Sen çorap diyordun galiba.
Koşan mı uçan mı?
Boşan.
Ha, bu bölüm bir boss kessek mi ya?
Keseriz ya, dur.
Biz mi keseriz boss'u, boss mu bizi keser?
İşte öyle bir sorunum da var. O işte ikinci chest'i de böyle bulurum.
Ben burada silver toplayayım sırf gelişelim diye. Sen gidip chest bul.
Vallahi ya. Bak ah tamam. İkinci boss'umuz da çıktı. Bu bölüm kesin kesiyoruz.
Bende de boss var ya bir tane.
Kötüsünü İlyas'a vereceğim. Herkesin gözü önünde.
Ne veriyorsun?
Zenciye kötü veriyoruz.
Bot mu çıktı? Bot var bende. Bot çıktı az önce bana.
Tamam, bot vermeyeceğim zaten.
Vermez bot. Hızlı koşma.
Evet, o Hermes botu belli bir süre düz bir yolda mesela koştuğunuz yürüdüğünüz zaman sizin hızlanmanızı sağlıyor. Üstüme giyeyim şöyle.
Ya sen maviye girsene.
<clears throat> Mavi.
Ve fazla uzaklaşma ya. Yakınıma gel.
Tamam dur geliyorum. Şurada altın kazıyorum. Altını kazayım geleceğim.
Ya Botan bu Atatürk zamanında hiç sormamışlar ha.
Şeyde sınavda mı?
Sınavda aynen. Ya bak ne yapmışlar biliyor musun? Ya sanki özellikle yapmışlar ha.
Deneme sınavına girdi arkadaş. <laughs>
Bugün bir deneme sınavına girdim.
Yazık. Tarih mi?
Dershanede işte. Tarihte ulan abuk subuk ne kadar soru varsa getirmişler koymuşlar ya. Ta Hitit zamanı, Sümerliler zamanından sormuşlar hep.
Ne bekliyorsun?
Biz Atatürk'ün yani zamanını inkılapçılık falan işliyoruz. Onlar yani çok kötü ya.
Oğlum YGS sınavı değil miydi o?
YGS'de böyle mi soracaklar?
Evet, 9 ve 10. sınıf. Ne işledik? Onları işledik 9 ve 10'da.
9 ve 10. sınıf mı oluyor lan?
Evet.
YGS 9 ve 10. sınıf mı oluyor?
Bildiğim kadarıyla öyle.
Oo, ben hiçbir şey bilmiyorum ha.
Ben de bilmiyorum. Kalacağız İlyas. Ondan da kalacağız.
Gittim şimdi bu <laughs> dershanenin sınavına girdim ya.
Gel. Neredesin?
Nereye gel? Bir de pazar günü bak şeyin sınavına gireceğim. Gene aynı dershane farklı bir yerde.
Al. Al.
Aynı sınava yolsuzluk yapacağım.
Yolsuzluk yapıyor ya. Ay pis.
İyisini verdin değil mi?
Kötüsünü verdim tabii ki de.
Özelliksiz. Evet, kesin bu iyisi.
En iyisi o ya.
Shackle'ı çıkardım bak, 5 defansım kaldı benim.
Benim 6 defansım var.
Ha burada safir mi artık neyse bunu bırakmışsın burada.
Shackle'ım var. Nerede?
Çift zıplama mı vardı bizde? Oo.
Olma mı? Işık. Allah Allah. Batuhan nasıl duruyor lan öyle acaba? Oha. Kaç tane attı mı?
Hook'u mu var bize?
Oha. Dur. 2 tane attı lan. Üçüncüyü de attı.
Sen de aşağıya at.
Dördüncüyü de attı. Oha.
Beşinciyi atarsa yok artık.
Beşinci de attı. Yok lan. Evet 6. Oha. Örümcek adam oldum. Vallahi resmen örümcek adam oldum.
Kaç tane atıyor? Bir durup sayalım. 1, 2, 3, 6, 8 tane. Yuh.
Oha. Tamam. Ben bundayım. Şu sıralar hook istemiyorum, ben bundayım.
Ama kısa ya.
Kısa ama yani 8 tane atıyor İlyas.
Kısa ya. Ben ne yapacağım burada, böyle geziyorum. Şu yukarıya çıkayım abi ben. Buradan nereye gideceğim?
Adamlar dır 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 vir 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 vir.
Burada da bir şey yok. O ne ya?
Başımın dibinde deliyorlar. Karanlık.
Orada yukarıda bir şeyler vardı. Neyse kazma gel ya. Gel aşağı inelim.
Aşağıda nereye ineceksin oğlum? Yer yok ki aşağıda.
Nasıl yok?
Yok.
Bitti mi?
Bitti. Vallahi beklediğim gibi de çıkmadı şu örümceklerin yeri. Çok moralim bozuldu şimdi.
Nereden geldik biz buraya?
Buradan. Yukarı çıkacaksın oğlum. Yukarı çıkmak için.
Hı. Senin hem hook'un var hem çift zıplaman var. Aa, bak şeyler geri gelmiş.
Evet.
Ağlar.
Senin de kılıcın var oğlum, adam akıllı. Şuna bak.
Aa, örümcek geliyor. Geliyor lan, seninki geliyor bak karşıda.
Şuna bak şuna. Seninki geliyor, seninki geliyor.
Buraya girmedik ha.
Evet.
Ha.
İkimiz de koyalım da torcu.
Şşş, ben sendenim lan. Bak ben de ağ atıyorum. Görüyor musun? Bak bana saldırmadı, gördün mü? Bak. Dost biliyor.
Lan harbi.
Biliyor beni. Tanıyor. <laughs> Örümcek ısırdı beni burada.
Oy burası büyük ha. Korktum buraya girmeye. Ne var orada, hiçbir şey. Aşağı ineceksin şimdi benden önce hemen. Hı?
Hukum sağ olsun.
Hayır. Oy düşeceğim sandım. Acayip korktum.
Senin boş yerin var mı?
Boş.
Boş. Tuzak var orada.
Son anda yani.
Boş yerin var mı şu şeyde?
Var var.
Sağ tarafta.
Bir sürü bir sürü. Nasıl ya? Sağ taraf.
Eşya koyma yerinde ya.
Ha, yok yer yok ya. Bir şakalı çıkardım bak az önce.
Çıkarabileceğim bir şey var mı? Neyin var oğlum?
Aglet var işte çıkartabilecek. Bende Band of Regeneration var. Bot var.
Sen duvarı tutunabiliyor musun?
Tutunma şeyi var. Hani duvara tutunma şeyinden var.
Ha, tutunabiliyorsun. Tutunabilemiyorsan verecektim sana da. Of. Düştüm.
Şuraya bir torch şunlara.
Of, düştüm be.
<gasps> Allah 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 Allah. Lan yüzüyor bu. Lan vura vura yüzdürdüler ha beni. Ona lan bir de tuzak var. Batu gel kurtar, Batu kurtar.
Buradan zencinin ölüşünü izleyecektik.
Batu öleceğim Batu.
Ki yardım çağrısına asla hayır diyemem.
Batu aman abi.
Olamaz. Oğlum geldim lan. Aa, ben de öldüm.
Oğlum gittin tuzağa bastın.
Ben de öldüm. Canım kaçtı oğlum benim ya.
Bekle, bekle kapıyı kapatıyorum ben.
Bileydim de bir can şeydim ya. Of. Vır. Üstümde deliyorlar tepemde. Dır. Vır vır vır.
Bir tuzak burada bir iskelet bir o bir bu derken çatır çutur.
Bir anda geldiler tabii. Zencinin nevri döndü. Zenciyi öyle her zaman nevri dönmüş göremezsiniz. Bak. Örümcek ağlı chest getirdim sana.
O numarayı ilk ben açacaktım ya. Güzelim chest. Senin gibi beyazlar açıyor bunları.
Kıp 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 kıp. Buraya koyabiliyor muyuz? Şunu da
Gold bar yapmak için kaç tane istiyorlar ya?
bilmiyorum. İstiyor herhalde bayağı bir. Acaba şeklimi çıkarsam ne kadar oluyor? Hiçbir şey değişmiyor mu?
Şaka.
Şekili çıkartıp şunu mu taksam?
Bunu bırak. Bunu, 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 bunu. Bunu, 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 bunu. Ha şey var.
Ama defans her şeydir ya.
İksir geldi şu 100 can verenleri daha kullanmayalım. Kullanalım mı? Ben koydum.
100 can verenleri ben kullanmıyorum ya. Lazım olur onlar ileride, çok lazım olacak.
Boss keserken kullanalım.
Evet, boss keserken kullanırız. Bu 50 veriyor değil mi? Gerçi canımız ne kadar ki? Dolacak hemen 50 tane. 50. 2 tane insan doluyor.
Akşama daha varmış. Biz ne yapalım?
Sen gidelim mi geri oraya? Ben şunları bir bırakabilirsem.
Ben gidelim. Hadi.
Sen gidelim oraya.
Hadi. Bu çöp kutusu. Buraya bir şey attığınız zaman, üstüne başka bir şey attığınız zaman bu gider. Yok oluyor.
Bumerang şeyi çıkmış bana.
Hadi zenci. Hadi zenci.
Statüleri en sağa koyuyorum ya. Nereye gidiyorsun ya?
Şş, böyle koşuyor. Yok. Koşuyordum ya.
Bomba falan var bunları.
Şş, bak bak bak.
Oha ya.
Havai fişek fırlatıyor sanki.
Bomba buraya. Bomba buraya. Bu buraya. Ya şu silverları falan böyle koyuyorsun.
Olmaz.
Çevirsen şunları ya. Bir sürü silver'ımız var bak.
Ya bırak, zenciler çeviriyor zaten.
O boss yapabiliriz şeyle silver'la.
Şeyimiz var mı ya? Ne onun adı?
Boss demeyecektim orada ben.
Kaç dakika oldu acaba?
Sen boss'u nereye koydun?
Boss'u nereye koydun? Bosslar bende oğlum, benim üzerimde.
Bak şu sağdan ikinci chest'e shackle falan bu fazlalık şeyler sağ kona itemlerin fazlalıklarını oraya koyalım.
Tamam dur.
Boss'u da şu statülerin olduğu en sağdakine koy.
Tamam. Dur. Koyuyorum. Koydum. Evet, 3 tane oldu. 3 tane boss'umuz var. Bu bölümü bitirelim mi? Biz kaç dakika oldu acaba?
Daha fazla olmamıştır ya, daha yeni başladık.
25 dakika oldu herhalde. Ya da 20.
Oha.
20'yi geçti herhalde. Öyle sanıyorum.
Daha yeni başladık lan.
Lan nereye yeni başladık?
Çok hızlıydım ya. Ama oradan geçemedim işte.
Fıtı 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 fıtı. Böyle hızlı koşuyorsunuz işte.
Yanlış gidiyorum. Buradan giriyorduk.
Buradan ben girdim biliyor musun? Sen öbür taraftan dolaşıp girmiştin. Burayı ben açtım.
Aferin.
Aferin tabii.
Giremiyorum.
Hadi be.
Oy. Oy.
Ölme zenci.
Canım azaldı. Feci azaldı.
Diren zenci.
Gelme. Slime da koştura koştura geliyor ha.
Bir gidelim. Şu şeyleri alalım. Düşürdüklerimizi.
Orada bitirelim onu.
Orada bitirelim madem.
Bir sürü torcum burada. Oo. Nereye? Sağ tarafa.
Oy.
Oy, bana da oldu aynısı.
<laughs> Sağa mı girmiştik biz orada?
Evet. Oha, bu ne?
Hey!
Bu ne?
Lan lan. Ah, Allah'tan su varmış ha. Al işte.
Al işte. Al işte. <laughs> Oğlum şu kırsana şu tuzağı.
Dur, tuzak nerede o tuzak? Ha, kıracağım. Bekle. Canım acayip azaldı.
Bana da. Aynen. Evet, zencinin şeyi geldi şu anda.
Hey, ölüyorum.
Ya da benimki. Ölme ya bir. Can iç.
Zencinin neyi geldi?
<laughs> Benim de olabilir. Mezar taşım geldi. Of.
Öf.
Balık heykeli. En son ben burayı kazacaktım. Kazıyım bitirelim hadi gel.
Ana. Ne buldum?
Ne buldun lan? Chest mi buldun?
Yok.
Yalan söyleme. Bana yalan söyleme.
Şey ya.
Ne buldun lan? He?
Seninki geliyor. Aşağıda bir bölge var. Oraya girelim.
İyi tamam gireriz.
Life kristali buldum.
Aferin. Kaç canın? 140. Benim de 140.
O zaman ben mi içiyorum?
O zaman o işte budur. Antik. Şimdi arkadaşlar üzerime çıkan bu altın kaskı üzerime giyeceğim. Çünkü normalden çok daha fazla defans veriyor. Bunun verdiği bir defans, bir de set olduğu zaman bir defans veriyor.
Hani?
Bak şöyle bir şey. Şimdi 8 defansım oldu. Defansı fazla olan iyidir ya. Hadi gel bitirelim.
O ne biçim kask öyle?
Antik. Antik.
Antik.
Altın.
Antik deyince Antik Lorax diye bir isim geliyor aklıma. Kim bu ya?
Allah Allah. Bana da tanıdık geldi. Hadi bakalım. <clears throat> Bir Zenci bir Beyaz'ın Terraria maceralarının 5. bölümünün sonuna geldik arkadaşlar.
Hemen bitirme, bir şey diyeceğim.
Tamam sen söyle hadi o zaman öyle bitireyim.
Hah. Videolarımızı izliyorsanız lütfen subscribe yani abone olma butonuna basın. Ve yorum yapın, herhangi bir hatamız veya şuraya gidin şunu yapın demek istiyorsanız.
Bidonuna
Bakın şöyle bir sorunumuz var gibi. Lütfen yorumlar yani yapın. Beğeni butonu var bir de orada. Ona da bir basıverin bir zahmet. O kadar.
Beğeni bidonuna tecavüz edin diyor arkadaş. Bidon açıkçası.
O ya. Bölümün adını bunu mu koydun Batuhan sen ya?
Bidon demişsin, ne yapayım? Evet arkadaşlar, 5. bölümün sonuna geldik. Bir Zenci bir Beyaz'dan herkese iyi oyunlar.